O Rüstem'le Muhtar kafalarını böyle birbirlerine vuraydım da o olaydı ya.
O da bizimkilere göz koymak ne demekmiş göstereceğim ona.
Senden sonra da ben göstereceğim.
Bana baksana sen. Şşt!
Utanmıyor mu kız sen?
Ne utanacağım lan? Aman! Sinirlerim bozuk benim. Uğraşamayacağım sizinle şimdi.
Korkmuşa bak, seni uğraşamayacakmış.
Saatimizi kıskanıyor da o yüzden.
Allah'ım ya sebebine ya. Biri bitiyor, biri başlıyor. Lan çekilin, derlendirmeyin beni ya.
Nasıl korkuttuk ama.
Korktun mu kız Zarife? Bana bak. Sen oğlanlarla fingideş fingideş. Ha bize gelince bir çalımla çalımla.
Karaçalı ne olacak? Anam geliyor, geliyor kız kaç.
Geliyor.
Lan ben Allah!
Ay, ay, anam, anam.
Sizin bu kafalarınızı böyle tokuşturan mı?
Ay.
Şimdi de bakayım bana. Deyin bakayım bana. Gel buraya gel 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 gel.
Ay, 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 ay.
De bakayım bana. Kim fingirdeşiyormuş lan oğlan Lala?
Vallahi ben öyle bir şey demedim Zarife.
Anam vallahi ben hiç demedim.
Gerçekten sen bizi çok yanlış anladın.
He, anlıyorum. Ben herhalde yanlış duydum değil mi?
Kesinlikle.
Ha, tamam.
Katılıyorum.
Katılıyor musun sen de mi katılıyorsun?
Evet.
Anlıyorum ben sizi. Bir daha iftira atacaksınız mı lan siz bana?
Vallahi atmayacağız tövbe.
Söz atmayacağız. Kız sen börek düşecek tut azıcık.
Anam.
Ha, ağlıyor musun sen kız?
Azıcık.
Ay.
Ha, gel bakayım. Gel bakayım sen.
Ay.
Ne oldu, acıyor mu?
Ay.
Ay vallahi dipleri acıdı.
Ay.
Bir daha böyle konuşacaksınız mı?
Yok.
Yok konuşmayacağız.
Siz şimdi artık hiç ayrılmayacaksınız. Oturun bakayım şöyle.
Ay kardeşim.
Oturun. İyi mi?
İyi.
İyi. İyi. İyi. Elbiseler de çok yakışmış ya.
Sağ ol.
Hadi bak.
Kız çok çekti be.